Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bu e, Hacı Yatmazları dövüştüreceğiz. Ve buraya, yani şuraya falan uçanları, altına girenleri saymıyoruz. Eleniyor. Ya da şuradan şuraya falan fırlayanları. E, siz bir tanesini tutacaksınız. Ve o elen, o elenirse bir tane daha tutma hakkınız oluyor. Öyle, öyle bin tane tutmak yok. Yanımda özel bir konuk var. Konuk ses ver.
Ben Kedi Dünyası kanalının sahibiyim arkadaşlar. Selam.
Yani Kedi Dünyası. Şimdi Kedi Dünyası başlayalım mı?
Başlayalım C N R.
Tamam. Bu arada C N R kanalımdaki C N R'den geliyor. Ha, kanalımın adındaki. Şimdi başlatıyorum.
Biz tuttuklarımızı söyleyelim bence.
Baş. Aa evet, ben yumurtaya tutuyorum şuradaki. Pardon, şuradaki. Yanındaki hayali tut tutmuyorum. Evet, e, Kedi Dünyası da bunun buradaki tatlı kediyi tutuyor. Tatlı kedi dalış yapan kediye. Devam ediyoruz. Evet. Aa, aa, aa fark etmemişim. Bir tane elenenimiz var. Daha ilkten ilk dakika bir gol bir. Gerçekten. Ha, bunu öbür tarafı görebiliyorsun. Ee, bu elendi. Yorumlara bunlara isim, yorumlarda bunu isim bunlara isim tak, takabilirsiniz. Gerçekten merak ediyoruz ve elendi. Oh. Evet, elendi. Bir sessizlik konuştu. Evet, devam ediyoruz. Sessizlikten sonra devam ediyoruz. Boom. Ve aa, bir elenenimiz var. Büyük patlamalı başlangıçta, yani ne biçim bir kelime ise. Büyük patlamalı başlangıçta uçarak maalesef eleniyor. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Tamam, devam ediyoruz. Evet, bu ahtapot az da eleniyordu. Onun kim olduğunu siz bilirsiniz. Şimdi söylemeyelim. Ya bunlar da aslında söylesek bir şey olmaz. Yani,
Ama istemiyoruz.
yani söylemesek de olur.
Ben başlangıç yapayım mı?
Tamam, sen yap. Kedi Dünyası. Az önce yanlışlıkla Kedi Dünyası'nın vücudunu gösterdim. Sıkıntı olmaz.
What?
Sıkıntı olmaz. Evet. Benim vücudumu zaten görüyorsunuz. Bazı videolarda gördüğünüz, gördüğünüz oldu. Tabii o videoları izlediği... Aa!
Yumurta elendi.
Yumurta.
Hayır. Bay bay yumurta. <coughs> Ve benim seçeceğim sanırım bir tane kaldı. Yani en sevdiklerimden. İki tane kaldı. Onun için bunu tutuyorum.
Çilek.
Elma.
Elma gibi bir şey işte, ne bileyim.
Evet. Biz bunları hep çilek derdik de şimdi, şimdi bir kararla elma olduğunu düşündük. Tamam, hadi biraz enerjik olalım. Tamam, devam ediyoruz. Kedi dünyası. Devam edelim. Devam edelim.
Patlama mı?
Evet, patlamayla başlatalım. Boom. Evet, devam ediyoruz. Evet, bu maalesef elendi. Dediğim gibi tuttuğunuz hala elenmediyse çok şanslısınız. Kamera göster. Tamam.
Bir şans daha var.
Evet. Evet, gördünüz az önce. Evet, o da elendi.
Bye bye.
O aslında keltoş, keltoştu yani ona üzülmene gerek yok. Bunu kimse seçmemiştir bence.
Tamam. Ama Sünger Bob izleyenleri anladı.
Aa!
Hayalet.
Hayalet elendi. Neyse, bizim atmamıza gerek kalmadı. O kendisi gitti. <laughs> Bedava iş. Evet, devam ediyoruz. Aa, evet, yine bir eğlenen var.
Ben tekrar seçiyorum maalesef.
Ve ayrıca bence biri eğlendiğinde aa dememize gerek yok.
Ben bu sefer
Son beşli.
bunu seçeceğim.
Tamam, onu seç. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer ben başlatayım. Evet, bunlar kaldı. Bu ve aa! Ya yeter artık. A demek istemiyorum. Evet. Yen- yengeç gitti. Bay bay.
Para göz.
Bay bay. Kedi dünyasına para göz diyor. Evet, bakalım kim kazanacak. Evet, Ahtapot da gitti. Ahtapot da elendi. Son üçlü.
Çok kapışmalı.
Son üçlü Ahtapot. Gider misin? Dostum git. Evet, kim başaracak? Deniz yıldızı mı? Ve <laughs> bence ne diyorsunuz? Şey kazandı gibi. Kedi dünyası. Kedi dünyası kazandı. Şimdi bir şey yapacağız. Bunu kutlamak için bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Evet. Kazanan için bir parti.
Benimkiyle aynı seçenler aferin size ve bana da aferin.
Ama sen ikinci şansı yaptın Kedi Dünyası. Ben maalesef ikinci seçenekte de kaybettim.
Yumurta.
Yumurta. Evet. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, video burada sona erdi. Yeni
Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.
Bay bay.